Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sims 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Legacy Challenge yapıyorduk. Yani miras challenge yapıyorduk. Ve iki tane karakterimiz var artık. Bir taneydi, şimdi iki oldular. Daha yeni evlendiler. Neydi adı? Bir dakika, ismini unuttum. <laughs> İsimleri Pelinsu. Pelinsu zaten bizim ana karakterimiz. En son burada kalmıştık. Yeni eve geçiş yapmıştık ve şimdi bunları hani hayatlarını sorgulatacaktık. Gerçekten hayatlarını sorgulayacaklar. Paraları yok ve gerçekten bu miras challenge yaptığımız için böyle bir büyük bir alan satın almak zorundaydık biliyorsunuz. Ve kızı şimdi evlendirdik ve bunları aynı zamanda çocuk yapacağız. Bu aileyi büyütmemiz gerekiyor. Ama şöyle bir sorun var. Pelinsu'nun işleri çok iyi değil ve aynı şekilde büyük ihtimalle bunun da, yani Jay adı bu arada. Jay'in de işleri çok iyi değil. Kız bir anda spor yapmaya başladı durduğu yerde. Sakin ol ya. Bir anda spor yapmaya başladı, anlamadım ben. <laughs> Bir anda enerji geldi kıza ya. Go to work desek işe gider mi? Gitmez. Bugün şey aldı, izin aldı gibi bir şey oldu. Mischief interactions. Dışarı çıksak. Evet, birazcık dışarı çıkartalım biz bunu. Hatta bir dakika, yoldan biri geçiyor. <gasps> Yoldan Victor geçiyor. Yoldan Victor geçiyor. Victor kaçıyor. Pelinsu'nun eski aşkı biliyorsunuz. Hatta hala hoşlanıyor olabilirler birbirlerinden, bilemeyiz ama şimdi bu kızı bununla get to know diyoruz.
Sycophus, huh? Anji. Oh, Van Trip.
Ooh, ho, ho.
Acaba bunu da eve mi taşındırsak?
Goofa.
Aa, araba geçti.
Bena Wexa?
Yeah, yeah.
Ezmedi yalnız arabamız, neyse.
CZ Wog.
Bilmiyorum, Pelinsu'nun kafası çok karışık. Gerçekten Pelinsu çok garip bir
Umura Jensiba.
Who?
kafa yaşıyor.
Ishbarza. Hey.
Bu arada bunun üzerine şimdi işe gitmediğimiz için belirli özellikleri yapmamız gerekiyor.
Oh, Knobsy.
Şimdi kariyeri hakkında...
Oh.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? <gasps> Victor bir anda öptü Pelinsu'yu.
Orbitani. Nimshi.
Daha kız yeni evlendi.
Shaspris Buffalosh.
Neler oluyor? Bir dakika, şu an ortalık çok karıştı.
Desmikos Crunchy Nivazel.
Buna sadece iş yerinin verdiği görevi yapmaya çalışmak için yoldan geçen birisini durduracaktım ve bu kişinin Victor olması bayağı şey oldu.
<gasps> Lazzle Vilpa. Ablimi?
Garip oldu. Victor nereye gidiyorsun? Gitme, gel buraya, gel buraya. Eski zamanlar hakkında şaka yap birazcık. Ona. <laughs> Evde uyuyor bununkisi ya. Şaka gibi gerçekten.
Queba Vimp Ziffel.
Oh, Moosh Bepso.
İnanamıyorum ya.
<laughs>
Neyse, devam ediyoruz yalan söyleme.
Ha ha.
Ruthelfina.
Yani bu kızın şeyi işi için yapması gerekiyor.
Ruthelfina. <laughs>
Fake kötü haber verirsek
Yumba Puebla.
Ooh, ha. Starka Dwayne.
umarım eğlenir. Umarım arkadaşlıkları düşmez.
Shawani.
Aa, adam hiçbir şey demiyor. Biz kötü bir şey yapsak bile kötü bir tepki vermiyor. Şu an Pelinsu'nun kafası gerçekten çok karıştı. Düşüncelerinde gerçekten tek düşündüğü şey acaba Victor onun gerçek aşkı mıydı? Gerçekten onu mu seçmeliydi? Şu anki seçimin hakkında bayağı bir düşüncelere dalmış durumda. Şimdi %25'i down, yani bu adamın üstünde %100 yapmamız gerekiyor.
Ebso Nooch. Uh-huh. Oh.
Zoy.
İş yerinde kızın gelişmesi için.
Nooch.
Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun?
Bashanoi Lonka.
Neden bu adamla böyle şeyler
Uh-huh.
Unare.
yapıyorsunuz siz? Ben inanamıyorum gerçekten.
Lavo.
Shanka. Visubi Gorja Vorbana.
Oh.
Vilpa.
Pelinsu şu an gerçek yüzünü gösteriyor ona.
Brishe Keen Rai Abba Lumbar.
<laughs> Victor hala gülümsüyor.
Dimpish Chimney, huh?
Hala gülümsüyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Yoksa sen onun gerçek aşkı değil misin?
Ah, ah.
Jay. Jay.
<laughs>
Değil misin sen onun gerçek aşkı?
Shanoi.
Doğru söyle. Çabuk doğru söyle. Şehre gidiyoruz. Neden ben de bilmiyorum. Pelinsu'nun canı yine gezmek istedi. O yüzden Pelinsu'yu gezdirmek için sürekli bir yerlere götürmemiz gerekiyor. Kütüphaneye mi gitse bugün acaba? Biraz değişiklik olsun. Kız arkadaşıyla beraber şimdi kütüphaneye gidiyor. Pelinsu'nun böyle içindeki dertleri anlatması gerekiyor. Çünkü Victor kafasını çok karıştırıyor. Ama bir yandan da şöyle bir sıkıntı var.
Varpasab, Esinoi, Befite Grino, Barsp, Wofi Varuda, Gaunim, Levite Brinia, Tibanahu Smace,
Şöyle bir sıkıntı var. <laughs> Daha yeni evlendi ve gerçekten yaşlanmadan önce buna çocukları yaptırmamız gerekiyor ki 8 kişilik bir aile yapalım ki miras challenge'ı başarıyla bitirelim. O yüzden artık bugün neredeyse son günü falan. Bir daha penguenler hakkında şaka yap.
Sensibi Kiniku, Swarsa, Gathara, Nurtanasa, Oh, Benaya,
Sürekli şakalar yap. Gününü sor, günün nasıl geçtiğini sor. Victor yine burada. Victor yemin ediyorum bunu takip ediyor ya. Victor gerçekten bizi takip ediyor.
Krez Frong Borb, Kuzip,
İnanamıyorum şu anda böyle kız arkadaşıyla konuşurken acaba gidip onunla bir şey yapsa olur mu?
Arb, Ooks, Zombo Skiba, Zubatube, Lavazubi, Orbite, Crimbo, Arveni,
Buna hemen şeyden yapalım. Yine Miss Chef üzerinden çalışalım. Kariyerini biraz daha ilerleyebilmesi için.
Oh,
Boucharb, Boshin, Lobiazara, Aflin, Zebin, Kanathora Fibine, Rim,
Başka kız da oturmuş satranç oynuyor şu anda. Acaba ondan hoşlanıyor mu? Pelinsu merak ediyor. Pelinsu çok merak ediyor ama işi içinde bunu yapması gerekiyor. Karşılaştılar. Victor gidiyor. Victor bu gelir gelmez gitti bu arada. Acaba neden? Neden? Gitti. Kayboldu. İnternet kafeye geldiler şu anda. LOL oynuyorlar. Kıza bayağı kötü davrandı galiba.
Napsa.
Neyse %100 oldu mu? Tamam %100 oldu. İş yerindeyiz. Bugün iş yerine gidersek bayağı güzel geçireceğiz işimizi. Programlama öğrenelim. Belki birilerini hackleyebiliriz programlama yaparken.
Oh!
Kalk başından diyor.
Usanet Zarspa.
Acaba hackleyebiliyor muyuz kimseyi?
Vinka.
Tamam o zaman kızı şimdi buralara getirip gündüzleri hacker yapacağız. Akşamları da hırsız olacak Pelinsu. Aynı zamanda Victor'u düşünmeyi de unutamayacak. Öğren kızım. Çalış kızım. Öğren. Öğreneceksin sen.
Disa.
Daha öğreneceğin çok şey var. Başla bakalım. Aha hackliyor valla.
Oh, Wogris.
Düşünsenize böyle şey falan hackliyormuş. Devlet sitesini falan hackliyormuş böyle. Pelinsu. <laughs> Victor arıyor. Victor arıyor şu anda.
Ah.
Gece kulübüne davet ediyor kızı. Daha sabah saat kaç yani? Saat sabah kaç? İnanamıyorum Pelinsu, ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Çok kararsızım bu. Çok kararsızım ya. Benimle dışarı çıkar mısın diyor. <laughs> Dedi. Kabul etti Pelinsu. Şimdi kabul etmese ayıp olurdu yani. Pelinsu çünkü. Pelinsu biliyorum yani. Hoşlandığını biliyorum. Victor'dan hoşlanıyor bu kız ya. Bu kız kesinlikle Victor'dan hoşlanıyor ya. Keşke ilk başta sizi dinleseydik, buna böyle yapsaydık.
Wetzel.
Ve yanında gerçekten Victor'la beraber mutlu hissettiğini görebiliyorsunuz.
Kimba Darfy. Brapna Guivi Vazoo.
Gerçi şu an Victor pek mutlu görünmese de çok ciddi gözüküyor.
Yebu Honka Vazi.
Ama bozulmayalım diye de
Wabi Koiba. Grovel Nurksdery. Farb.
birazcık böyle gülümsüyormuş gibi yapıyor.
Delso.
<laughs>
Ribs. Eba.
Ya yine başımı şişirdi.
Schwabi Frong Vanage.
Ne anlatıyor bu ya diyor.
Oh. Oh, Kara.
Aa, eğlenmedi pek galiba.
Locha.
Sıkıldı.
Esino.
Bizim konuşmalarımızdan inanılmaz sıkılıyor galiba.
Baza.
O zaman gel biraz dans edelim.
Parsip. Sim.
Yine kızın burada tuvaleti geldi. Bu hep ne zaman gece kulübüne gitse burada tuvaleti
Soul.
Sul Sul.
geliyor bunun. Evet, ortalık çok karışık.
Oh.
Evet, adamla flörtleşince adam direkt sıkıntısı falan geçti böyle yani.
Wixon. Champin Durkeen.
Çok fena yürüyor Victor, bilmiyorum.
Payfin.
Banuk.
Dans edin bakalım. Onunla bize bakıyor yalnız.
Yasanar.
Bu da diyor ki dün şeyleydi, J'leydi, bugün Victor'la dans ediyor.
Nimbala. Barasa. Yelzif Boiki.
Lima Glenk. Seneca Pathar Defuna
Ah.
Nabagazi.
Room.
Pelinsu'nun bakışlara bakar mısınız diyeceğim, tam
Oh.
Slick
tuvaleti <laughs> geldi.
Wara.
Bema.
Dag dag.
Payun.
Aa, bir şey oldu.
Tag.
Bir dakika, bir şey oldu, çok üzüldü. Kızın morali bozuldu. Bir anda hani yeni evlendiği için ve bir yandan da Victor'dan hoşlandığı için gerçekten şu anda bunalıma girdi. İnanılmaz, inanılmaz. Bu bölüm çok fena oluyor. Gerçekten bu bölüm çok fena oluyor. Burada lavabo yok mu? Lavaboya girelim. Victor'dan tavsiye istesin biraz ya. Biraz tavsiye mi istese acaba bundan?
Dag Bumzoy.
Victor hakkında biraz daha bir şeyler öğrensin. Aa, bir yandan da bununla oturuyor.
Sul.
Baksana çok üzgün.
Muscat Trebe.
Gerçekten Pelinsu'nun canı çok sıkkın.
Yaflababgor.
İmkansız aşk denen şey bu olsa gerek diyor şu anda.
Awavane.
Ama o baktığında hemen gülümsüyor.
From Smazy. Ah, Shusha. Ozani Shirarji.
Oh, Lempima.
Lemba.
Clevite Bainu.
Başka insanlara bakıyor.
Fredoy Bafala Yadid.
Sonra kendine bakıyor.
Ah, Pleva.
Diyor ki ben acaba doğru bir karar mı verdim?
Yib.
Acaba böyle olmaması mı gerekiyordu diyor.
Bibesa.
Ama Victor'a bakınca hep gülümsüyor.
Laffy. Lazzle.
Ah, a pleva. Yeah.
Yip.
Or.
Limba.
İnanılmaz.
Nurchel.
Çok acı çekiyor Pelinsu.
Him.
Ubik Myrna Waj.
Ya bu da sen nereden geldin?
Keepoy Shnibara.
Ne ara geldin? Ne anlatıyorsun?
<laughs> Abimova Brizu.
Dobloyu sattım mı enişte diyecek dese yani şey olmaz şu anda böyle.
Yarba. Yip yip yip.
Hiç rahatsız etmez yani.
Zargu zargu.
Aşk hayatları bitti. Gerçekten çok kötü bir randevu oldu. Bu randevu biraz Pelinsu'ya böyle bir şok gibi bir şey oldu hatta. Şu an kız çok geçiriyor. <sighs> Ne yapsa ne yapsa acaba? Ağlama, eve git artık. Pelinsu ağlama. Eve git. Her şey düzelecek. Bir çözüm yolu bulacağız. Biraz çiçeklerini sula. Gidip uyumak istiyor sadece. Ağlıyor yatağın içinde.
Nip nubs. <laughs>
Neyse bugün para gelecek. Evi birazcık büyütebiliriz. Bir de 2 kişilik bir yatak almamız gerekiyor. Arayan kim? <gasps> Şeye git, işe git, koş. Koş işe.
Oh, Lumbic.
Koş işe. Oo nice, güzel. Şimdi artık evi birazcık bir tık böyle yükseltebiliriz diye düşünüyorum. O zaman gelsin bakalım. Bunu satacağız. <laughs> Ama hayat buraya sığmayacak. <laughs> Vallahi sığmıyor ya. Ya nasıl bir pislik içinde <laughs> yaşamak bu ya. Ama çok azıcık uyuyabilirsin aslında. Çünkü bugün işe koyulmaları lazım. <laughs> Aha bir dakika, yeni bir problemimiz çıktı. Bu da Pelinsu'nun iş yeriyle ilgili. Yine böyle gece kulübünde bir sorun çıkmış ve işte bunun işi dikkat çekmeye başlamış. Bunun yaptığı, Pelinsu'nun yaptığı iş hani hırsızlık yapıyor çünkü. Ve kesinlikle kız yakalanmak üzere. Şu anda kaçması mı gerekiyor yoksa bir fight mı başlatması gerekiyor? Tabii ki de geri kaçması daha mantıklı olur. Olmamış bu arada. Kaçarken çantası çöp tenekesine çarpmış ve bu da birazcık iş yerindeki performans düşüşüne neden olmuş. Sen de şehre gezelim birazcık. Night Club. Sen de arkadaşını götür. Victor'u götür ya. Bir Victor'la konuşun bakayım. Çünkü bu birazcık sezdi. Hani Pelinsu'daki değişikliği sezdi. Bunu deliler gibi seviyordu. Parkta Pelinsu buna evlenme teklif etmişti hatta. Ve şimdi onun hakkında birazcık bilgi sahibi olması gerekiyor ki Pelinsu neler karıştırıyor, neden morali bozuk, bunları öğrenmesi gerekiyor.
Dimmick. Mufe. Galarga. Tenka. Sip, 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 sip. Yabibo. Yabibo Squad. Drenif.
Çok enerjik birisi ama Victor daha oturaklı birisi.
Lumba Clunkus Essenoi.
Ne yapıyorsunuz ya? Niye bu kadar yakınlaştınız siz öyle?
Gilbar.
<laughs> Bunların hepsini dikeceğim buraya. <laughs> Tarlaya çevirdim yemin ederim. O zaman şimdi aynı sorun bir daha çıktı. Kavga etsin. Birazcık performans kazanmış oldu. Demek ki öyle durumlarda kavga etmesi gerekiyormuş. Ve Pelinsu geldi eve. Hoş geldin Pelinsu. Şimdi senin moralini birazcık düzeltmemiz gerekecek ama senin durumun çok kötü gerçekten. Hemen buradan bir şeyler ye. Evet, şimdi Pelinsu'yla konuşmaya başladılar.
Spino. Quips Drift Swing.
C ile tekrardan. Evet, hazır mısınız kızlar?
Sharky.
<laughs>
Borba.
Umufriba.
Oh, Yishla?
Ladazoy. Philibuk.
Oh, Ooks. Zombo Skiba.
Şimdi bebek için deneme yapacaklar.
Bunaboom.
Evet, şimdi <laughs> Evet, ilk bebek yapma çalışmalarına başladılar. Bakalım nasıl olmuş? <laughs> Olmuş mu? Seni duşa sokalım. Sen de tuvaletini yap. Bakalım Pelinsu şey mi? Evet. Artık Pelinsu'nun bir bebeği olacak. Ve bu haberi onunla paylaşması gerekiyor. Ama hala içinde bir üzgünlük var.
From
Hala içinde bir tuhaflık hissediyor. Bahçeyi sulamaya başlasın. Erik alıyor, arıyor.
Shani.
Erik kimdi ya?
Inaru.
Erik de bunu bir yere çağırıyor. Konsere çağırıyor. Ya durun. Hadi sula bunları. Ağaçlar büyümeye başladı. Beraber bu bahçeyi yetiştireceksiniz. Aile şeyi gibi olacak, geleneği gibi olacak. Çocuk geldiğinde çocuk da bunları bahçe işlerini onunla uğraştırırız <laughs> artık. Baya botanikçi gibi şu an bahçe yapıyorlar buraya. İyi. Birazcık daha paramız var. Bugün de beraber artık şey alırız. Bu resim yapma şövalyesini alırız ki artık orada resim yaparlar. Çünkü büyük ihtimalle Pelinsu çalışamayacak bir duruma gelecek. Yani hamileliği yüzünden çok fazla ihtiyacı artacak. Şeyleri bayağı düşmüş bu arada. Hiçbir yemek pişiremiyorlar ya. <gasps> Victor geldi. Victor bir dakika, Pelinsu'yu burada duş alırken gördü. <laughs> Eve sığmadığı için duşakabini dışarı koymuştum. Şu an Victor Pelinsu için. <laughs> Ya bu nasıl bir şey oluyor ya? Pelinsu çık duştan, çabuk çık. Kıyafetine övgüler yağdır. Ama bunu gördükçe biraz morali bozuluyor hala. Utandı biraz. Biraz daha tanı onu.
Ra.
<gasps> Tersledi bu sefer onu. İnanamıyorum. İnanılmaz tersledi. Neyse Victor, görüşürüz.
And a preb.
Kendine iyi bak.
Nashka.
Hayda. Şey niye geldi? Don niye geldi? Don. Seninle fikirlerimi paylaşacağım ama birazdan uykusuzluktan bayılmak üzereyim.
Oh.
Gerçekten çekilir misiniz? Bayılacağım uykusuzluktan. <laughs> Kız uykusuzluktan yemin ediyorum bayılacak.
Wanna Benalamusti?
Aa, insanlar gelmeye başladı. Neler oluyor ya? Niye geliyorsunuz? Ya niye geliyorsunuz? Neyse bununla tanıştıralım hepsiyle. <gasps> Pelinsu'nun işi bir saat sonra başlayacak ve Pelinsu'nun şu an şey durumu iğrenç.
Wata Pima.
Berbat. Acıkıyor.
Hanzai Zifta. Dimpish. Yeah.
<laughs> İnsanların ortasında yine duş alıyor bu arada. <laughs> Victor ve Jay çok iyi arkadaş oldular şu anda. İnanılmaz iyi arkadaş oldular. Gerçekten hiç neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. Festival var. Festival var. Festivale katılmalıyız bence. Bence festivale de katılabiliriz. Bu nasıl bir hal almaya başladı bu oyun ya?
Zarbs Canoe.
Neyse sen artık uyu, işe gideceksin.
Shemba.
Sen de bir şeyler ya, yoksa aç aç gideceksin işe. İşe git. Çalışman lazım. Gelmiş geçmiş en entrik, böyle en dramatik bölümlerden bir tanesi olabilir gerçekten. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Benim için çok ilginç oldu. Çok beklemediğim şeyler oldu açıkçası. Sims 4'ü bu yüzden çok sevdim. O zaman bu bölümü burada bırakalım. Bakalım ilerleyen bölümlerde başımıza neler gelecek. Çocuk kız mı olacak, erkek mi olacak onu da öğreneceğiz sizle birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer Sims 4 serisinin devamını gelmek istiyorsanız bunu lütfen yorumlarda belirtin ve fikirlerinizi de belirtin. Özellikle Victor'la acaba Jay ile ayrılıp Victor'la mı tekrardan kız şey yapsa, konuşmaya başlasa bilemiyorum, çok kararsızım. O yüzden Birazcık birazcık Pelinsu'ya güç vermemiz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Bay bay.